Türkiye'nin ilk Sosyal Bilimler Festivali iki üç Mart'ta Karabük Üniversitesi'nde yapılacak. Öğrenciler birbirinden farklı kategorilerdeki toplam yedi yüz bin lira ödüllü yarışmalara başvurabilecek.
Sosyal model tasarım yarışmalarından söyleşilere, atölyelerden çeşitli etkinliklere. Türkiye'nin ilk Sosyalfest coşkusu Karabük'te yaşanacak. İlk Ulusal ve Uluslararası Sosyal Bilimler Festivali iki üç Mart'ta Karabük Üniversitesi'nde gerçekleştirilecek. Festivalle toplumsal sorunların çözümüne olan ilginin artırılması hedefleniyor.
Öğrenciler sosyal modellerini yarışma şeklinde sunumlarını yapacaklar. Hem de farklı farklı sosyal bilimler kategorilerinde öğrencilerimiz, akademisyenlerimiz, kamu kurum ve kuruluşlarımız yapmış oldukları sosyal modellerin tanıtımlarını yapacaklar.
Düzenlenen birbirinden farklı yarışmalarda toplam yedi yüz bin lira ödül verilecek.
Üniversite, lise ve ortaokul kategorisinde on dört farklı başlıkta yarışmalarımız var. Bu yarışmalara öğrencilerimizin göndermiş oldukları sosyal modeller neticesinde jüri üyelerimiz birinci, ikinci, yirmi beşinci sıraya kadar sıralamaları yapacak.
Sosyal Bilimler Festivali'ne yirmi beş üniversite paydaş olarak katılacak.